kırk yaşına da gelseniz annenizden o revizeyi mutlaka alıyorsunuz arkadaşlar. Oğlum çok beğendim, müziğine bayıldım ama sözler biraz müstehcen mi? Ay anne dedim ya, bırak. Yani yakalarsam muah muahla büyümüş bir insan olarak şanındandır diyorum. Anneciğim tabii yazık, o benim karşılaşacağım olası ve muhtemel zorluklarla ilintili yürek çarpıntısı yaşadığı için sık sık. O yüzden arada böyle küçük de olsa beni mıncırıyor. Ama iyi ki var, iyi ki var annelerimiz. Mayacığıma büyük selam buradan. Evet, eğlence bölümüne devam ediyoruz. Bulsunlar beni, ister çarmıha gelsinler. Canım ister soysunlar beni, onlar yastığa koysunlar. Perperişan bulsunlar beni, ister çarmıha gelsinler. Hani ikimiz bir gömlekte kalmazdık muallakta. Kara sevdam dönmek yok, isterse topa koysunlar. Canım ister soysunlar beni, onunla bir yastığa koysunlar. Perperişan bulsunlar beni, ister çarmıha gelsinler. Hani ikimiz bir gömlekte, kalmazdı muallakta. Kara sevdam dönmek yok, isterse topa koysunlar. Canım ister soysunlar beni, onunla bir yastığa. Canıma yetti belalı bekarlık, yanmalı hangisine? Ne yapıp etmeli oğlanı sormalı bir koşu annesine. O bana gelmeli, tadıma varmalı, o cici toy bebe onun nesine. Diyor şeytan üstüne atla da sal kuşu hanesine. Şarkı var. Dün gece ilk kez çaldık. İlk kez çaldığımız şarkılarda hep heyecanlanırım. Heyecanımı dün bırakmam gerekiyordu ama birazını da bugüne bıraktım.
Aksel ve Miko'dan oluşan Koshin Moon'la beraber yaptığımız Perperişan'ı çalacağız şimdi size. Teşekkürler.